Dayı peki bu adamı kimse kullanmıyor müdür lan? Yarın da bir gün gelip bize zıplamasınlar sonra. Lan kim dünmük adam için silah sıkar oğlum? Bir hapiste varsa en fazla iki tokat çekip çorbasına bakıyordur. Hadi yeni silah çekerse. O kadar para var üstlerinde. Adam boş gezer mi? Lan ister özü çeksin. Onu patlatmak kötü ister. Onda da o kadar yürek ölse gidip de dümüklük yapmazdı kardeş. Adam vurmak avrat satmaya benzemez. Bak altına işemezse o zaman konuş. Yavru kediyi bile köşeye sıkıştırsan cırmalar değil mi? Ben de onu diyorum işte. Aynen. O yüzden tedbir elden bırakmayacağız. Cüyo. Sen dümencimiz olacaksın. Abi bir ateşini rica edebilir miyim ya? Ateşi yoksa saati mi mi yok? Ne diyorsun lan sen? Sen ne diyorsun adam? lan? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun Ne oldu lan? Adamı vurdu lan.